Yeni bir videoma hoş geldiniz. İlk önce videoya makyaj yaparak başlayalım istiyorum. Biliyorsunuz ki farmasiden yeni ürünler almıştım. Bunlar nelerdir? Örneğin makyaj bazı. Benim cildim kuru olduğu için o yüzden de ışıltı veren makyaj bazı aldım. Ama sizin cildiniz yağlıysa ona göre mat bazları tercih edebilirsiniz. Şimdi baz sürmekle başlayacağım. Ben de daha deneyemedim. Fırsatım olmadı. Yapısını falan çok merak ediyorum. Siz de görün istedim. O yüzden de beraber yapalım. Ben sadece cildimi yıkadım. Nemlendiricimi sabah sürdüm. Şimdi de makyajımı yapıyorum. Neden yapıyorsun <laughs> derseniz sizlere hem göstermek amaçlı hem de makyaj yapınca insan biraz daha böyle kendini dinç hissediyor ya. O yüzden de makyaj yapayım dedim. Benim eskiden cildim yağlıydı. O yüzden mat böyle baz tercih ediyordum. Şu anda cildimdeki ışıltıyı siz de fark ediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bazımı sürdüm. Şimdi de yine Farmasi'nin B B kremini kullanıyorum. Bunu daha önce de sizlerle beraber denemiştik. Bu B B kremi aldıktan sonra hiç fondöten kullanmadım ben. Çünkü gerek yok yani B B krem gayet işimi görüyor. Hem daha hafif, günlük. Geçen videomda birazcık uzaktan çekmişsin diyenleriniz vardı. O yüzden biraz daha yaklaştım ki daha net görebilirsiniz. Fondötenini beğenince bir de B B kremini deneyeyim dedim. Geçen gün bunu aslında kullandım. Gayet güzel, hafif, dediğim gibi günlük kullanım için uygun. B B kapatıcı için de herhangi bir sünger falan kullanmıyorum. Elimle dağıtmam yeterli oluyor. Çünkü kolay dağılıyor. Herhangi bir zorluğu yok. Şimdi far paleti olarak da N Y X'i kullanıyorum her zaman biliyorsunuz. Yani günlük kullanımda sadece tek renk kullanıyorum <laughs> far olarak. Bir de kaşlarımı sabitleyeyim. Yine aynı şekilde Farmasi'nin kaş sabitleyicisini kullanıyorum. Bu gerçekten harika bir ürün. Benim gibi eğer kaşlarınız aşağıdaysa mutlaka bunu kullanın derim. Rimel olarak da yine yeni çıkan rimelini kullandım. Bakü'ye göndermiştik bundan yedi tane sanırım. Ve herkes çok memnun kalmış. Aynı şekilde de ben de çok memnunum. Biliyorsunuz ki kuzenim Bakü'de farmasi işini yapıyor. Buradan ürünleri onlara gönderiyorum. Geçen videomda söylemiştim ama belki duymayanlar vardır. Tekrar edeyim. Ondan Azerbaycan'dan almak isteyenler alabilir rahatlıkla. Bronzer'ı hem allık hem bronzer olarak kullanıyorum biliyorsunuz. Onun için de Estee Lauder'ın bir bronzer var elimde, bunu kullanıyorum. Aydınlatıcı olarak da yine N Y X'in paletini kullanıyorum. Aslında daha önceden balmı kullanıyordum ama o kırıldı. O yüzden de buna geçiş yaptım. Elimde bu vardı. Evet, ruj olarak ise bu da yine Farmasi'nin yeni çıkmış olan renkli lip glosslarından, o kadar güzel ki. Sanırım üç dört gündür bunu kullanıyorum. Videolarımda da belki fark etmişsinizdir.
Çok güzel. Hemen sürüp sizlere göstereceğim. Buradan ışık daha güzelmiş. Keşke başından beri buradan çekseydim. Lip gloss'umu da şu anda sürdüm. Gerçekten çok güzel ve yapış yapış bir hissi yok. Birkaç dakika geçtikten sonra hani dudağınızın yapışmasını bile artık hissetmiyorsunuz. Ben bayağı beğendim. Çok hoşuma gitti. Hatta birkaç daha rengi var aklımda. Onları da almayı düşünüyorum. Sizinle paylaşayım istedim. Saçlarım da böyle. Bu arada saçlarımla alakalı şu ön kısımdaki sarıları söylemişsiniz. Ben de daha sonradan böyle gözüme çok açık geldi. Bunu birazcık daha koyulaştırabilirim ama buradaki geçişleri gayet güzel. Bir daha böyle bir cilaya gidersem buralarını koyulaştıracağım. Aslında böyle yüze ışık veriyor bu. Ama birazcık sert olmuş dediğiniz gibi geçişleri. O konuda sizlere katılıyorum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, gidelim bir yemek hazırlayalım. Sinan'la kendime tavuk çıkardım. Tavuk yemeği yapacağım. Daha sonra kışlıklarımı çıkaracağım. Çünkü sadece Trendyol'dan almış olduğum iki tane kazağım var. Bahçeye inerken akşam çok serin oluyor. Onları giyip duruyorum. Dedim ki artık kışlıklarımı çıkarayım. Bugün bir fırsatım olursa onları yapacağım. Bunları hızlıca bir toplayayım. Bir de şunu söyleyeyim. Makyaj bazı ne işe yarar diye soranlar olacaktır illaki. Belki bilmeyenleriniz vardır. İlk önce gözeneğiniz eğer ki fazlaysa arasındaki fark bariz derecede değişiyor. Gözeneklerinizi pürüzsüzleştiriyor yani. Bir nevi cildinizi makyaja hazırlıyor, öyle diyelim. Ben mesela ışıltı vermesini istediğim için ışıltı vereni aldım. Siz mat istiyorsanız, eğer ki cildiniz yağlıysa o yağlı matlaştırmak istiyorsanız mat olanını alabilirsiniz. Benim kullandığım baz bu mor kaplı olan, ışıltı veren istiyorsanız bunu alacaksınız. Ama yok mat olsun istiyorum diyorsanız da o zaman e, gri ambalajda olanı almanız gerekiyor. Bu şekilde benim makyajım. Şimdi dediğim gibi hızlıca buraları toparlayayım. Sonra yemeğe geçelim. Ayrıca yine de sizlere söyleyeyim, farmasi ekibime katılmak için buradaki mail ve Instagram adresim üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ya da direkt açıklamalar kısmında, yorumlar kısmında link bırakıyorum her zaman. Oradan direkt üye olabilirsiniz. Ben sizin kaydınızı gördüğüm an sizlere geri dönüş sağlıyorum. Bir de şunu söyleyeyim ki bu ürünlerin örneğin fiyatı kırk T L ve siz bunu yirmi beş liraya almış oluyorsunuz. Geliş fiyatı size öyle oluyor. Bu ürünleri alıp hem başkalarına satarak kârı cebinize koyabilirsiniz. Ya da kendiniz için indirimli fiyattan ürünlerden yararlanabilirsiniz. Evet, bütün malzemelerimi hazırladım şimdi. Ne yemek yapacaksın diye sorarsanız sulu tavuk yemeği yapacağım. İlk önce tavuğu birazcık haşlıyorum. O köpüğünü atıp sonra yemeğin içerisine ekleyeceğim. Ben tavuk göğsü kullanıyorum biliyorsunuz. Tavuğun diğer kısımlarını yiyemiyorum çünkü. Şimdi Sinan'la kendim için öyle ortak bir yemek olacak bugün. Dediğim gibi kışlıkları çıkaracağım için çok fazla zahmete girmiyorum. Açıkçası son zamanlarda yemek konusunda pek fazla böyle bir zahmete girmiyorum. Hemen pratik bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Bir tane de soğan çıkardım. Bunları küçük küçük doğrayalım. O anda soğanlar da yavaş yavaş kavrulsun. Aslında sulu köftenin sulu tavuk versiyonunu yapıyorum. Çok farklı bir şey değil. Ama ben bunu çok severim. Annem yaptığında da özellikle çok hoşuma giderdi. İçerisine havuç falan da katılabilir ama ben sadece patates ekleyeceğim. Şimdi kahvemi hazırlarken sizlere bir şey anlatayım unutmadan. Muhtemelen devam edecek o indirim. Migros'un Instagram sayfasında sabah bulaşık makinesi tabletlerinde indirim gördüm. Aynı zamanda kitaplarda da yüzde otuz indirim vardı. Baktım ama ilgimi çeken bir kitap olmadı. İsterseniz siz bakın, belki sizin markette daha iyi kitap seçenekleri vardır. Başka bir şeylerde daha indirim vardı. Ben mesela Fairy'nin bulaşık makinesi tabletini kullanıyorum biliyorsunuz. yüz yirmisini ben doksan liraya almıştım uygun diye. O zaman da Migros'tan almıştım. Ama bu sefer yüz yirmili paketi yetmiş altı liraya aldım. Size de söyleyeyim istedim. Normalde doksan liraya almıştım. yetmiş altı on beş liraya gibi bir indirim vardı. Sadece bu arada Fairy'de değil, bayağı bir bulaşık makinesi tabletinde indirim vardı. Benim kullandığım normal, biliyorsunuz paylaşmıştım zaten sizlerle. Rengini göstereyim de ambalajı yok şu anda bende. Şunlar gayet de işimi görüyor. Ben hiçbir şekilde bulaşıklarımı sudan geçirip koymuyorum. Yani çok nadir koyuyorum eğer ki gerçekten çıkmayacağını düşünüyorsam. Genelde işte öyle yağlı yağlı koyuyorum ve akşam da çalıştırıyorum hepsini. Güzel bir şekilde temizliyor. Bu zamana kadar kirli kalan bir şey olduğumu hatırlamıyorum. Yani o derece bayağı iyi. Bunların platinum serileri falan da var biliyorsunuz. Onlar çok daha pahalıya geliyor. Ama ben onu kullanmıyorum. Bu gayet işimi görüyor. Sizlere de söyleyeyim istedim. Muhtemelen indirim devam eder. Yarın benim siparişim inşallah gelecek. Başka ürünler de sipariş verdim. Şimdi patates falan marketten taşımak zor oluyor. Bugün de sonuncuyu kullandım. İki tane kalmıştı. Öyle ağır şeylerin siparişini verdim. Süttür, patatestir. Sonra bez siparişi verdim. Kahvemi de hazırladım. Soğan çok minimumda açtım altını ki çünkü tavuğun haşlanmasını bekliyorum. Birazcık haşlansın. O arada yatak odasına gidelim. Ben gelip ara ara kontrol ederim. Bir e, kışlıklarımı çıkarıp yerine yerleştirelim. Kışlıkları indirmeden önce bir bilgi vereyim istiyorum. Şimdi bana diyeceksiniz ki Hamide sıkılmadın mı gardırop düzenlemekten? Haklısınız. Keşke geçen sefer hani temizlediğim, düzenlediğim zaman kışlıkları hiç kaldırmasaymışım. Nereden bileceğim yani?
Neyse, tozlarını falan almış oluruz bu sayede. Tişörtlerin yanına kazakları asarım diye düşündüm. Ama kazaklarım şimdi fazla olduğu için orası çok sıkış tıkış duracak. O yüzden de onu istemiyorum tabii ki, böyle kalabalık görünmesini istemiyorum. Birazcık aralarında mesafe olsun. Açık olduğu için gardırop biliyorsunuz ki yani nizam da çok önemli. Şimdi montları da vestiyere asıyorum. Alışkanlık olmuş. Dışarıdan geldikten sonra vestiyere asıyorum. Buraya getirip asmak Sinan'la beraber bilmiyorum, zor geliyor. O yüzden diyorum ki bunları en iyisi ben götüreyim vestiyere asayım. Buraya da kazaklarımı çıkarıp asayım. Şimdi söyleyenleriniz de olacaktır eminim ki kazaklar sünmüyor mu? Hayır, sünmüyor. Ben iki senedir aynı şekilde yapıyorum. O yüzden tekrar kazaklarımı asacağım. Ne yapalım? İlk önce bunları götürelim o zaman. Vestiyere asayım. Nasıl olsa vestiyer boş. Yani buraya da rahat rahat kazaklarımı asayım. Neden sıkış tıkış olsun? Sadece bir askı problemim var. Onu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Bunları bir götürelim. Orada birkaç tane askı vardı. Onları getireceğim. Bir ikiye gidebilsem o kadar çok ihtiyacım var ki. Burada da alabileceğim bir yer yok yakında. Yürüme mesafesinde bir yer yok. Şimdi hepsi de siyah askı olduğu için siyah almam lazım. Tamamdır. Üç tane sadece burada hırka kaldı. Bunları bir götürüp hemen geliyorum. Sinan şimdi bir bana seslendi, su istedi. Umarım geri uyur. Bakalım. Kendi kendine bıraktım. Gece bir on kez falan rahat uyandı. Her saat başı uyandı. Ben de uyuduğumdan bir şey anlamadım. Buraya koymam iyi oldu. Direkt buradan açıp yerleştireceğim. Öncelikle giymek istediklerimi asacağım ki diğerlerini katlayıp çekmeceye de koyabilirim. Askı aldıktan sonra onları da asarım. Çok az giydiğim böyle kazaklarım var. Onları da belki Gardrops hesabıma eklerim. İsmi yazayım oradan. Zaten eklersem sizlere de bildirim gelir. Oradan bakabilirsiniz. Bunlar elbiseler. Bunu kaldıracağım zaten buradan. Çok fazla da bir kazağım yokmuş aslında. Ben niyeyse böyle daha fazla askıya ihtiyacım olacak gibi düşündüm. Nasıl satış yapıyorsun diyenleriniz oluyor. Kargo bedava. Gardrops'un o işini seviyorum. Dolap hesabı da iyi. Onlar da komisyon alıyor. Aslında Gardrops hesabı da komisyon alıyor ama e, siz fark etmeden birazcık oluyor. Mesela ben bugün bir şey aldım. altmış liralıkta altmış yedi lira ödedim. Orada yedi lira bir komisyon bedeli vardı. Soranlarınız oluyor hani nasıl oluyor diye bu işler. O yüzden açıklama yapayım istedim. Ben halı göndermiştim hatırlarsanız. Kargoyu gönderiyorsunuz. Eğer kargonun belli bir standartı var. Onun dışına geçerseniz o zaman sizden belli bir bedel kesiyor. Tahminim benden otuz beş liraya gibi bir şey kesmişlerdi. Hatta çöp kovasını da sattığım zaman en çok ona sinirlendim. Çünkü çöp kovasına hiçbir şey kar elde etmedim. Hatta zarar ettim ama yapacak bir şey yoktu. Bu kuralı bilmediğim için göndermiş bulundum.
Mesela bunu çok giyebileceğimi düşünmüyorum ama bakalım bir denerim. Ee, eğer ki giymeyeceğimi düşünürsem o zaman Gardrops hesabıma eklerim. Dediğim gibi oradan takip ederseniz zaten direkt otomatikman bildirim geliyor size eklediğim ürünlerle alakalı. Mesela Koton'dan almış olduğum bir tane böyle bordo renkli pantolon var. Bunu çok severek almıştım ama bana çok büyük oluyor. Açıkçası terzi işiyle uğraşmak istemiyorum. Bunu kesin eklerim. Bir kere giydim sadece. O da kilolu olduğum zamanlarda. Kazakların hepsini çıkardım. Yemeğin salçasını da koydum, geldim hemen. Şimdi patatesini ve tavuğunu eklemeye gideceğim. Altı çok kısıkta olduğu için o yüzden rahat hareket ediyorum. Bunu yukarı çıkaracağım çünkü çok ağır olduğu zaman rahat çıkaramıyorum. İçerisinde bunun sadece işte yazlık şortlardır, işte mayolar falan onları koydum. Birazcık daha bir şeyler eklemek istiyorum bunun içerisine. Annem geldiğinde onun götüreceği bazı şeyler var. Ona aldım, işte hala duruyor bazanın altında. Diyorum ki onları da buraya koyayım. Çünkü bazanın altında bazen kullanacağım ürünleri koyuyorum ben, biliyorsunuz. İşte Sinan'ın yazı tahtasıdır. Ara ara kaldırıyorum, çıkarıyorum. Oyuncaklarıdır, böyle değiş tokuş yapıyorum. O yüzden onları da buraya yerleştireceğim ama yukarıya kaldırıp ondan sonra da orada içerisine koyacağım. Dediğim gibi çok ağır oluyor ve kaldırmam zor oluyor. Şimdi bazanın altından da oraya koyacağım ürünleri çıkarayım. Aslında ekleyip de satamadığım ürünler de var daha. Mesela bu renkli yatağı duruyor. Ama bunlar mesela anneme gidecek. O yüzden bunları yukarı koyuyorum. Bunları da sürekli bir şeyler kargoladığım için o yüzden tutuyorum. Lazım oluyor bana. Bunları da katlayıp şu kutunun içerisine koyacağım. Geçen gün kargo göndermek için bu patpatlardan aldım. Kırılmasınlar diye. Ve metresi iki liraydı. O yüzden de artık aldığım ürünlerin böyle şeylerini atmıyorum. İlla ki lazım oluyor bir şeyler kargolarken. Bu da bu köşede dursun. At. Aslında burayı bir süpürsem çok güzel olur ama Sinan uyanır diye şu anda o işe girişmiyorum. Bir düzenlemesini yapacağım sadece. Sözde sadece kazakları çıkaracaktım ama kendime bayağı bir iş buldum. İyi oldu bir yandan da. Anneme şu tapır yağdanlıkları almıştım mesela. Bunları gönderemedim.
Sonra böyle spiral doğrayıcı biliyorsunuz kabaklar için. Bundan da anneme almıştım. Bunların hepsini bunun içerisine koyacağım. Çünkü ne annemlerin geleceği belli ne benim gideceğim belli. O yüzden bazanın altında sürekli tozlanmasın, yukarıya kaldırayım. Artık yaza kadar onu açmam muhtemelen. Burası şu anda daha iyi oldu diye düşünüyorum. O tarafta da bayağı bir tişörtler, elbiseler var. Onlar da orada duracak, yapacak bir şey yok. Şimdi Gardrops hesabıma ekleyeceğim ürünleri hemen göstereyim sizlere. Bakmak isterseniz gidip direkt Gardrops hesabımdan da alabilirsiniz. Şimdi neleri koyacağım onları hemen hızlıca sizlere göstereyim. Ben bunu dediğim gibi Ikea'nın L koltuğunda kullanıyordum ama şu an evime uymadığı için satıyorum. Dörtlü böyle kırlent kılıfı. Bu arada içlerini satmıyorum, onu söyleyeyim. Çünkü farklı kırlent alacağım koltuklarım için. Bunları da ben H and M'den almıştım. H and M'in home bölümünden. Üçlü olarak set yapmıştım kendimce. İçlerini de bunların satıyorum. Çünkü fazla benim için bunlara ihtiyacım olmayacak. Birazcık daha belki içlerini doldurursanız daha dolgun duracaktır. Bunlar da aynı şekilde Gardrops hesabıma ekleyeceğim. Şöyle birazcık yakından da göstereyim. Şöyle bir Scrabble oyunu var. Zamanında Migros Market'ten almıştık. Şöyle hiç kullanılmadı. Sadece burasında ufak bir deforme var. O da Sinan oynadığı için oldu. Taşları falan hepsi yerinde. Şöyle göstereyim. Bunu da satışa koyacağım. Kutusunda da hafif bir yıpranma var. Zaten kutusu değil. Önemli olan bu kağıt kısmı. Ama dediğim gibi burada çok hafif bir deforme var. Onu göz önünde bulundurursanız ona göre bakabilirsiniz. Bunlar da kademeli ayakkabı rampalarından. Biliyorsunuz ki ben evde zaten bundan kullanıyorum. Ben fazla almıştım. yirmi tane almıştım sanırım. Bunlar da altı tane elimde kaldı. Şimdi fazladan yer kaplasın istemiyorum. İhtiyacım olursa sonradan alırım ama düşüncem ayakkabım eskiyince zaten o kullanılmaz hale gelecek. Yenisini alırsam o rampayı kullanırım. Kısacası bunları da koyacağım. altı tane var şu anda elimde. Hiç kullanmadım bunlar. Geldiği gibi duruyor. Kademesini de ayarlayabiliyorsunuz bunlar. Bu şekilde buraya da topuklu ayakkabının topuğu geliyor. Evet, gelelim buna. Burada üç bölmeli böyle bir düzenleyici var. Hiç kullanmadım Hobby Life markasını. Bunlar böyle dört bölmeli, hatta isterseniz böyle birleştirerek de kullanabiliyorsunuz. Bunu da banyoda kullanıyordum ama şu anda ihtiyacım yok. Tertemiz. Bir tane de yağların altına kullanmak için dolapta bunu kullanıyordum ama benim dolabıma sığmadığı için bunu kullanmıyorum. Raf altı sepet burada asacak yerim olmadığı için sadece bir tanesini kullanıyorum dolabımda. Bu da boşta kaldığı için fazladan yer kaplamasın diyorum. Hepsini böyle tek böyle bir fotoğrafta ekleyeceğim. Eğer bakmak isterseniz böyle toplu bir şekilde bunları alabilirsiniz.
Zamanda almış olduğum ve <laughs> görevini yerine getirmeyen bir tane yapışkan folyo var. Bunu sekiz metre uzunluğunda gördüğünüz gibi geldiği gibi duruyor ve kullanmayacağımı da biliyorum. O yüzden bunu da satışa koyacağım. Eğer böyle siyah beyaz desende istiyorsanız, mesela dolaplarınızın içleri kötüyse ya da orayı korumak amaçlı bu folyolardan kullanabilirsiniz. sekiz metre uzunluğunda dediğim gibi hiç açılmadı gördüğünüz gibi paket. Bunu da koyacağım satışa. İki tane de elimde böyle bir polar battaniye var. Bir tanesi mor, bir tanesi lacivert. Elimde fazla olduğu için battaniyeler, o yüzden bunları da koyacağım. English Home'dan almıştım zamanında, dekor amaçlı kullanıyordum ben. Sadece bunun burasında bir yanık gibi bir şey vardı. Tam olarak ne olmuştu hatırlamıyorum. Ama diğerinde hiçbir problem yok. Dediğim gibi dekor amaçlı kullanıldı. Hani öyle üstümüze falan örtmek için de kullanmadık. Tertemiz. Bunları da koyacağım Gardrops hesabıma. Bir de böyle üçlü vakumlu setim var benim. İçerisinde üç boyutta large, X large, iki X large boyutunda vakumlu poşet var. Bunu da hiç kullanmadım. Bakü'ye giderken böyle hani lazım olur diye almıştım ama ihtiyacım olmadı. Bunu da elimden çıkaracağım. Eğer siz böyle çok fazla yorganınız, yastığınız varsa kullanabilirsiniz bunu. Ya da dediğim gibi tatile giderken hiç kullanılmadı, açmadım bile. Evet, ürünlerin hepsini çektim neredeyse. Eğer bir şeyler çıkarsa tekrar onları da çekip Gardrops hesabıma ekleyeceğim. Hemen böyle bir baktım, telefonum çaldı. Migros'tan gelmişler. Ben sanal marketten sipariş vermiştim dedim ya sizlere. Onları getirmişler. Ben yarın için hatırlıyorum ama meğersem bugün için seçmişim tarihi. Hemen neler aldım göstereyim sizlere. Her şey gelmiş mi acaba? Evet gelmiş. yüz altmış sekiz lira tutmuş çünkü. Size bahsetmiş olduğum Fairy'nin bulaşık makinesi tableti bu arkadaşlar. yüz yirmili tablet. Ben çok memnunum bundan. Ve fiyatı da yetmiş dört lira. yetmiş dört liraya aldım. Gerçekten çok uyguna geliyor. Bu aralar böyle size söylemiştim zaten, kolayı bıraktığım için maden suyu aldım. Sadeyi sevmediğim için çilekli olanını aldım. Migros'unkini ilk defa aldım. Normalde Beypazarı'nı alıyordum ama Beypazarı yoktu. Bunu da deneme amaçlı aldım. Altılı. Sonra Sinan için Miniz'in bezinden aldım. Sleepy'den çok memnunum aslında ama ara ara da bu da iyi oluyor. Hani kilotlu bezden ziyade. Muz istemiştim. bir kilo. Bu da bayağı yeşil gelmiş. İyi oldu. Evde çünkü bir iki tane daha var. Geçen gün bir de bir şey gelmiş yorum olarak. E, muzu buzdolabına koyduğunu fark ettik diye. Muz buzdolabına girmez. Ama dışarıda çok çabuk bozuluyor. Siz nasıl yapıyorsunuz onu merak ettim. üç kilo patates aldım. Hiç kaldırmayayım onu. Dediğim gibi böyle ağır şeyleri Migros'tan sipariş vermeye çalışıyorum. Sinan için çilek aldım. Uzun zamandır böyle e, çilek çilek deyip duruyordu ama markette maalesef ki bulamıyordum. Bugün Migros'ta görünce böyle yarım kilo aldım. Çok bir şey almadım çünkü çilek çok çabuk bozuluyor. Sonra dört adet kabak sipariş vermiştim. Yarın belki spagetti yaparız. Sonra bir kilo salatalık. Bizim evin vazgeçilmezi, daha doğrusu Sinan'ın vazgeçilmezi. Geçen gün arkadaşım bir kurabiye yapmıştı. Bahçeye getirmişti. Böyle kahveyle falan beraber içtik. Çok güzeldi. Çok beğendim. Bugün hatta yapayım dedim. Tarifini ondan aldım. Starbucks kurabiyesi diye geçiyor ama ben hiç Starbucks'ta yemedim o kurabiyeyi. Çok güzeldi. Onun için de tereyağına ihtiyaç vardı ama evde tereyağı olmadığı için o yüzden dedim ki yarın yaparım. dört pakette süt siparişi verdim. Yani aldıklarım bu kadar, yüz altmış sekiz lira tuttu. Ama gerçekten şu açıdan iyi oluyor ki bunları ben Sinan'la beraber taşıyamıyorum. Bir de bana diyenler vardı işte bebek arabasını ne yapacaksın? Sinan artık büyüdü. Bebek arabasını aslında taşımak için istiyorum bir açıdan da. Hani Sinan'ın bisikletine koyup da bir şeyler getiremiyorum. Ama arkadaşımın bazen işte bebek arabasını alıyorum. Yanlarına takıyorum, çok rahat oluyor. Sadece arabayı sürüyorum. Bir de mesela diyelim ki Bakü'ye gideceğiz falan, hani öyle durumlar olduğu zaman Sinan'ın oturması lazım belli bir yerlerde. O yüzden de lazım oluyor. Ee, çok pahalı bir şey istemedim zaten. Siz de önerdiniz. Aslında bir indirim zamanı vardı. Şu anda yine fiyatlar <laughs> tekrar bir arttı. O zaman böyle bir fırsat bulup da bakamadım. Ama en yakın zamanda indirim olduğu zaman bir tane bebek arabası alacağım. Yoksa market işi benim için çok zor oluyor.
Şu anda tam saat on bir ve Sinan'ı uyuttum, geldim. Birazcık uykulu görünüyor olabilirim çünkü Sinan'ın yanında yattığım için ister istemez biraz uykuya dalmış oluyorum. Ama dedim ki videonun kapanışını yapayım. Şimdi ben ne yapacağım? E, makyajımı temizleyip dişlerimi fırçalayıp sonra bir tane diğer kanalım için seslendirme yapmam gerekiyor. Aktüel indirim kanalım için. Eğer ki beni de oradan takip etmiyorsanız bana destek olmak için bu kanalıma ve diğer kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.